Benim adım Gizem. Yegane çok teşekkür ederim.
Hadi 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 patla.
Şöyle kaldıralım. Sugav, senin de adını sormadık. Yani beni de saygısızlaştırıyorsunuz kendiniz gibi. Merhaba Tuğba, hoş geldin. Kendi isimlerini telaffuz ediyorlar şu anda. Ben hiç üstüme alınmıyorum arkadaşlar. Azra teşekkürler. Adım Gizem. Mesajlarınızı yeni görüyorum şu anda.
Çekil Ali Ali. Ali Ali bana çek.
Benim oğlum 2 yaşında. Karan yavaş, kaşıma vurdun Karan. Kaşım acıdı.
Ali Ali bir bunu alır. Bana vereceksin onu.
Tamam, sessiz ol. Kaşımı acıttın. Bak kafanı çarptın yine.
Bekle.
Merhaba Akın, hoş geldin. Abdülhamit, hoş geldin. Bunlar kafayı yemişler <laughs> çocuklar. Biraz Spider... Aa, yapmayın böyle. Mehmet Efe düzgün oynayın. Teşekkürler Abdülhamit. Azra'cığım biz de seni çok seviyoruz. Tabii ki de kalp yaparım. Bir dakika. Biraz Efendim? Karan sen kalp yapar mısın?
Ben yaparım.
Yap Ali Mehmet Efe. Evet. Ben de bir kalp. Kalbin içinde kalp arkadaşlar. Aa, nereye çarptın? Tamam anneciğim çarpma. Dikkat et. Gel. Gel sarayım seni. Gel.
Pipi.
İclal hoş geldin. Atlasın derken kim atlasın? Merhabalar. Efendim Ceylin. Alper Tokmak adını sormadım. Seni de sildim. Selam Nurettin. Teşekkürler Yegane. Evet. Ali Galip size kalp yapıyor. Bugün ne yaptın kreşte? Gel bakalım yüzünü göster arkadaşlara. Kreşte ne yapmış? Gel. Bakalım yüzündekine. Evet arkadaşlar, Ali Galip kreşe gidiyor. Bugün yıldız yapmış öğretmeni ona. Çok tatlı olmuş. Mavi bir yıldız.
Arkadaşlar ben de seneye Arkadaşlar ben de seneye bir boksçu olacağım ve hem karateci olacağım.
Sibel merhabalar. Teşekkürler.
Büyüdüğümde de jandarma olacağım.
Karahan değil arkadaşlar. Karan. Kanalın adı da zaten Karaniko diye. Karan.
Ömer çekil.
Çimen Gündoğdu. Çok teşekkürler kalpler için. Bizden de love you.
Gün doğdu mu?
Evet.
E bizim komşumuzun adı.
26 yaşındayım arkadaşlar. Mersin'de yaşıyoruz biz. Evet, mesajlarınızı yeni yeni görüyorum. Biz de seni çok seviyoruz Ceylin. Merhaba. Abla ben çıkıyorum. Hoşça kal. Hoşça kal Yegane. Daniel Emir. Kanalımıza abone ol lütfen.
Spiderman.
Kalpler için çok teşekkürler arkadaşlar. Anneciğim ne oldu? Eline bir şey mi oldu? Tamam. Ceylin Erol. Tabii ki de okurum. Ne yapıyorsun? Evet, yaşım küçük. Ne yapıyorsun? Evet, bu benim oğlum Karan arkadaşlar. Efendim Abdülhamit. <gasps> Ali Galip yavaş. Düşüyorsun değil mi? Teşekkür ederim abone ol.
Ya çekil.
Teşekkürler Ghost. Çok teşekkür ederiz.
Ghost demek hayalet.
Allah'ım esirgesin. Evet, teşekkürler.
Hayalet dur düzelteyim.
Kaç yaşındasın? Neleri seversin? Hadi soralım bakalım.
Ben 14 yaşındayım.
Çocuklardan beynim döndü şu anda. Ramazan Çetin, hoş geldin. Hoş geldin Ramazan. Ali Galip dikkat et. Karan da dans ediyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Karan kalp yapar mısın? Ödül var, Gamze teyze ödül verecek. Hadi kalp yap. Abucu bu. Teşekkür ederim Ceylin'cim. Sen de çok tatlısın. Evet. Ne oldu? Yakalandın işte, ne oldu? Ha?